Biyoloji kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yazılı dönemimizde 11. sınıflar için birkaç soru örneği hazırladım. Umarım yazılılarda size yardımcı olur. Şimdi destek hareket sistemi ile ilgili yazılılar. Bunları üniversiteye hazırlanan arkadaşlarımız da kullanabilirler. Öncelikle kaslarda enerji. ATP, kreatin fosfat, oksijenli solunumla üretilen ATP ve laktik asit fermentasyonunda üretilen ATP. Bir çizgili kas kasılırken yukarıda verilen enerjileri hangi sırayla kullanır diye soruyor. Öncelikle anlık ATP'yi kullanacaktır. Yani o anda kasta bulunan ATP hızlı bir şekilde tüketilir. Zaten çok kısa sürer. Kreatin fosfat kullanılır ikinci sırada. Kreatin fosfat da çok çabuk tükenir ve oksijenli solunumla üretilen ATP olaya yetişir. Laktik asit fermentasyonu ile üretilen ATP ise ağır egzersizler sırasında dördüncü sırada kullanılacaktır. O zaman sıralamamız yine aynı şekilde olacak. Yani 1, 2, 3, 4 olacak. Cevabımız A şıkkı olacak. Hemen ikinci bir soru. Bu kemiklerle ilgili. Sarı ilik aşağıdaki kemiklerin hangisinde bulunur diye soruyor. Sarı ilik uzun kemiklerde bulunur. Kaburgalar yassı kemik. Bunlar yassı. Göğüs kemiği yassı kemik. Kafatası yassı kemik. Leğen kemiği yassı kemik. Ama uyluk kemiği ne olacaktır arkadaşlar? Uzun kemik. Uzun kemiklerde sarı ilik bulunur. Diğer kemiklerde ve yine uzun kemiklerde kırmızı ilik bulunacak. Ama sarı iliği soruyorsa kesinlikle uzun kemik arayacağız. Bir diğer soruya bakıyoruz. Kalsitonin hormonu ile kemiklere geçip kemiği sertleştiren maddenin adı nedir? Kalsitonin hormonu kemiklere kalsiyumun geçmesini ve kemiklerin sertleşmesini sağlar. Dolayısıyla buradaki cevabımız ne olacak? B şıkkı kalsiyum iyonu olacak. Kemiklerin sertleşmesini sağlar. Ve şöyle bir durum var. Yaşlandıkça da bu kalsiyum kemiklerde birikimi artacağı için kemik daha sert ve kırılgan olur. Bir diğer sorumuz aşağıda verilen hangi yapılarda düz kas bulunur diyor. Bakalım kalpte kalp kası vardır. Ne varmış kalpte? Kalp kası. Kan damarlarında düz kas bulunur ve kanın hareketini sağlar. İnce bağırsakta peristaltik hareketleri sağlayan düz kaslar vardır. Yüz kasları ise istemli olarak çalıştığı için çizgili kas ya da iskelet kası olacaktır. Burada düz kası sorduğu için 2, 3 Bursa diyeceğiz. Hemen diğer bir soru. Yukarıda kas çeşitlerinin hangileri otonom sinir sistemi tarafından kontrol edilir? Otonom sinirler istemsiz çalışan sinirlerdir. O zaman istemsiz çalışanları kontrol edecektir otonom sinir sistemi. Çizgili kaslar iskelet kaslarıdır. İskelet kasları nasıl çalışır? İstemli çalışır. İstemli çalışır ve merkezi sinir sistemi, somatik sinir sistemi tarafından kontrol edilir. Ama düz kas istemsiz çalışır, kalp kası istemsiz çalışır ve bunları otonom sinir sistemi kontrol eder. Cevabımız 1-3 Denizli olacak. Bakalım diğer sorumuz.
Bantlar genelde çıkar sorularda. Bir çizgili kasın kasılması sırasında verilenlerin hangileri görülür? Kasılma sırasında soruyor. I ve H bantları kısalır ve kaybolur. Olabilir. Kasın hacmi artar. Yanlış. Hacim değişmez arkadaşlar. Kas hacmi değişmiyor. Boyu kısalıyor, eni artıyor ama hacmi değişmiyor. Kasta ATP sentezi ve tüketimi artar diyor. Doğrudur. Sarkomerin boyu kasılma sırasında kısalır. Gevşeme sırasında uzar. O zaman cevabımız 1, 3, 4 Edirne olacak. Bu tarz sorular çokça çıkar. Yazılılarda da sorarlar. Şimdi bakalım. Yukarıda verilenlerden hangileri yarı oynar eklemlerde bulunur? Oynar, yarı oynar ve oynamaz eklemlerimiz var. Bize yarı oynarları soruyor. Sıkı bağlantılar nerede var? Oynamaz eklemlerde var. Kafatasında özellikle birbirlerine şu şekilde geçmiş ve hiçbir şekilde kıpırdamıyor. Kıkırdak disk. Eklem sıvısı, eklem kıkırdağı. Eklem kıkırdağı ve eklem sıvısı arkadaşlar oynar eklemlerde bulunuyor. Kıkırdaktan oluşmuş disk ise yarı oynarlarda bulunuyor. Bunun en güzel örneği omurlar arasıdır. Omurlar arasında kıkırdak diskler vardır. Hatta bazen disk kayması falan oluyor. Cevabımız yalnız 2 olacak. Burada yarı oynar olan orası. Evet, bir diğeri. Kemik gelişimini etkileyen faktörlerin hangileri genetik faktördür? Hani dış çevre olmayacak da canlının kendi ürettiği bir şey olacak. D vitamini, paratormon, STH. D vitaminini çoğunlukla dışarıdan alırız veya güneş etkisiyle oluştururuz. O yüzden bu genetik faktör değildir. Ama paratormon ve STH, paratormon kalsiyum metabolizmasını düzenleyen hormondur. STH ise büyüme hormonudur. Bunlar vücudumuzda ne yaparlar? Büyümeyi ve kemik gelişimini etkilerler ve insan tarafından üretilir. Dolayısıyla genetik faktördür. Yani cevabımız şurası herhalde 2, 3 olması gerekiyor. Cevabımız 2, 3 Edirne olacak. Hemen bakalım. Aşağıdaki özelliklerden hangisi düz kasa ait değildir? Tek çekirdeklidir. Evet. İstemsiz çalışır. Evet. Otonom sinirlerle kontrol ediliyor zaten, istemsiz çalıştığı için otonom sinirlerle kontrol ediliyor. Enine bantlar bulunur. Miyofibriller düz kaslarda dağınıktır. Miyofibril vardır ama dağınıktır. Düzgün bantlaşma göstermez. Hücreleri mekik şeklindedir. Evet. Burada cevabımız ne olacak? Enine bantlar bulundurur. Enine bantlar çizgili kaslarda ve kalp kasında görülür ama düz kaslarda görülmez. Evet, motor uç plağı ile ilgili bir soru.
Bakalım burada akson ucu var. Sinir hücresinin akson ucu. Oradan asetilkolin salgılanır ve ne uyarılır? Kas hücresi uyarılır. Bu bölgeye sinir ucuyla kas hücresinin birleştiği bölgede motor uç plağı denilir. Çizgili kaslara uyarı getiren motor sinirler kaslarla sinaps yapar. Bu kısmı motor uç plağı deniliyor. Tamam. Burada verilen olayların gerçekleşme sırası hangi seçenekte verilmiştir? Önce bunların hepsi gerçekleşiyor ama hangi sırayla gerçekleşiyor? Bakalım. Motor uç plağında oluşma olayları gözleniyormuş. Kalsiyum iyonlarının miyofibriller arasına yayılması. Kalsiyum iyonlarının miyofibriller arasına yayılması. Asetilkolin salgılanır. Burada kalsiyum oluşu şey yapılır. Buraya salgılanır. Tamam. Motor sinirden asetilkolin salgılanması bu daha önce olacak. Değil mi? 2 birden önce olacak. Aktomiyozin kompleksinin oluşması. Aktomiyozin en son olacak. Çünkü kalsiyum miyofibriller arasına bağlanıp aktinlere bağlanacak. Oradan miyozinleri çekecek ve aktomiyozin kompleksi oluşacak. Bu en son olacak. O zaman önce 2 olacak. Sonra 1 olacak. Sonra 3 olacak. Yani 2, 1, 3 cevap Bursa olması gerekiyor. Ve son sorumuz tabii ki sarkomer ve bantlar mutlaka olacak. Yazılılarda kesin çıkar. Yukarıda verilenlerden hangileri kaslar kasılırken gerçekleşir diyor. Gevşerken değil, kasılırken gerçekleşir. Kalsiyum iyonlarının miyofibriller arasına salınması. Bu kasılma esnasında olur. Gevşeme sırasında kalsiyumlar sarkoplazmik retikuluma geri alınır. A bandının kısalması ve kaybolması. A bandı şuradaki miyozinin boyu kadardır ve ne olmaz? A bandı değişmez. O yüzden kısalıp kaybolması görülmeyecektir. Z çizgilerinin birbirine yaklaşması. Kasılma sırasında Z çizgileri birbirine yaklaşır. Doğrudur. H bandının büyümesi. H bandı şurası. Kasılma sırasında şu iki uç birbirine doğru yaklaşacağı için H bandı kısalıp kaybolur. O yüzden bu da olmaz. Hangileri olur? 1 ve 3 Bursa olacaktır arkadaşlar. Evet, destek ve hareket sistemi ile ilgili sorularımız bu kadar. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Başarılar diliyorum.